Günümüzde haber siteleri ve gazetelerde birçok saçma sapan haberlerle karşılaşmaktayız. Mesela yuttuğu sineği öldürmek için zehir içen adam gibi ya da evden kaçan kocasını 20 gün sonra bir üst katta bulan kadın gibi. Bu tarz haberleri seven bir kesimin olduğu da gerçektir. Bu kadar saçma sapan haberler arasında bazen karşımıza bir haber çıkar ve her yıl güncellenerek, tekrarlanarak bu haber yayınlanır. Birçoğumuz bu haberi dikkatlice okurken birçoğumuz ise tekrarlanan, güncellenmiş olan bu haberi okumadan diğer haberlere geçeriz. Peki, güncellenerek, tekrarlanarak bizlere her yıl sunulan bu haber nedir? Hemen hemen her yıl gazetelerde ve haber sitelerinde karşılaşmış olduğumuz bu haber, yaklaşan bir asteroidin dünyaya çarpma olasılığından bizlere devamlı olarak bahseder. Bu tarz haberler ben ve benim gibi uzayla ilgili haberleri okumak isteyenleri umutlandırıyor olsa da bu tarz uzayla ilgili haberlerin devamı hiçbir zaman için gelmez ve devamlı bir asteroid çarpacağı haberi tekrarlanarak bizlere sunulur. Esasında sunulan bu haber korkunç bir haberdir. Peki dünyaya asteroid çarpma riski var denince ya da bu tarz bir haberi okuyunca ilk aklınıza gelen nedir? Gora'daki ateş, su, toprak, tahta mı? Yoksa Armageddon tarzı dünyaya meteor çarpmasını konu alan filmler mi? Çoğunlukla hepimizin aklına filmler geliyor. Çünkü meteor çarpma olayını bizler sadece filmlerde görebilmekteyiz. Ama günümüzden yıllar, hatta milyonlarca yıl önce yaşanan dünyanın yarısını ve koca bir dinozor neslini yok eden Meksika'nın Yucatan olarak adlandırılan bölgesine düşen meteoru düşününce ya gerçekten günümüzde dünyamıza bir meteor çarparsa ne olur sorusunu bizlere kara kara düşündürtmüyor değildir. Şu anda dünyamıza doğru gelen bir asteroid yok demek çok isterdim ama maalesef bir tane potansiyel tehlike oluşturan asteroid var. Potansiyel tehlike. Potansiyel tehlike. Yani çarpacak mı çarpmayacak mı? Bir tehlike var mı yok mu? Nedir bu potansiyel tehlike? Herhangi bir durum ve mevcut koşullarda risk oluşturmayan ancak her an bir risk oluşturabilecek kişi ya da olaylara potansiyel tehlike denmektedir. O zaman hiç çarpmayacak gibi düşünmek ama her an çarpabilecek diye de önlemler almamız gerekmektedir.
Günümüz bilim insanları da işte tam tamına bu şekilde davranıyorlar ve düşünüyorlar. Peki düşünmek yetiyor mu? Düşünme gücüyle asteroidleri durdurmak mümkün mü? Tabii ki hayır. O zaman ne yapmak lazım? Çalışmak lazım, araştırmak lazım, gözlemlemek lazım. Ve şanslıyız ki dünyada bu konu üzerinde çalışan devletler ve insanlar var. NASA Nisan 2020'de yakında dünyaya çarpma olasılığı bulunan ölümcül bir asteroid olan 1998 OR2'yi gözlemlemeye, yani izlemeye başladı. Yakın Dünya Nesne Çalışmaları, kısaca CNEOS'un yapmış olduğu açıklamaya göre ise 1998 OR2 4 kilometre çapında olan bir asteroiddir ve dünyaya doğru gelmektedir. Yapılan detaylı ölçümler sonrasında 29 Nisan 2020 tarihinde bu ölümcül asteroidin dünyamızdan 0.04 astronomik birim, yani 6.3 milyon kilometre uzaktan geçeceği de hesaplanmıştır. 6.3 milyon kilometre. Bizim için çok uzak gibi dursa da evrensel boyutta burnumuzun dibi diyebileceğimiz de bir noktadır. Bu uzaklığı daha iyi anlayabilmemiz adına Güneş sisteminde bulunan gezegenlerin uzaklıklarına isterseniz kısaca bir göz atalım. Merkür 0.61 astronomik birim, yani 91 milyon 600 bin kilometre. Venüs 0.28 astronomik birim, yani 41 milyon 400 bin kilometre. Mars 0.52 astronomik birim, yani 78 milyon 300 bin kilometre. Jüpiter 4.20 astronomik birim, 628 milyon 700 bin kilometre. Satürn 8.52 astronomik birim, 1 milyar 275 milyon kilometre. Uranüs 18.21 astronomik birim, yani 2 milyar 723 milyon 900 bin kilometre uzaklıkta. Neptün 29.09 astronomik birim, yani 4 milyar 351 milyon 400 bin kilometre uzaklıkta. Görmüş olduğunuz üzere 6.3 milyon kilometre evrensel boyutta bize çok yakın bir mesafedir. 6.3 milyon kilometre uzaklıktan geçecek olan 1998 OR2 asteroidi dünyamıza çarpmıyor ve geçeceği mesafede güvenilebilir bir mesafe olarak nitelendiriliyor olmasına rağmen bazı yaşanabilecek yan etkiler bu asteroidin seyrini değiştirip dünyamıza çarpmasına neden olabilir de deniyor.
Bu yaşanabilir etkilerin tümüne de Yarkovsky etkisi adı verilmektedir. Rusya'da bilimsel konular üzerine çalışan Polonya asıllı bir inşaat mühendisi olan Ivan Yarkovsky tarafından keşfedilen bu etkiye Yarkovsky kendi soyadını vermiştir. Peki güvenli bölgeden geçecek olan ve dünyamıza çarpma olasılığı bulunmayan bu asteroidin yörüngesini değiştirip dünyaya çarpma olasılığını yükselten Yarkovsky etkisi nedir? Uzayda seyir halindeyken bir asteroid eğer bir yıldıza ya da güneşe yaklaşırsa ve bir şekilde uzun süre güneş ya da yıldızın ısısına maruz kalırsa asteroid üzerinde ısınan bölgeler fazla ısıyı yaymaya başlarlar. Bu ısı yayılması asteroid üzerinde bir itme sağlayarak asteroidin yörüngesini değişmesine de neden olacaktır. Gözlemlenen 1998 OR2 asteroidi de bizlere 6.3 milyon kilometre uzaklıktan geçerken güneş ısısına illaki maruz kalacaktır. Güneşe yaklaşan 1998 OR2 asteroidinde eğer Yarkovsky etkisi yaşanır ve her şey bizim aleyhimize işlerse yolunu, yönünü, yörüngesini dünyaya çevirebilir. Şimdi biraz beyin fırtınası yapalım ve her şeyin aleyhimize işlediğini düşünerek bir çarpma sonrasında olacaklar hakkında konuşalım. Dünyamıza bir asteroid yaklaşıyorsa ve bu asteroid bizler için potansiyel tehlike yaratıyorsa ilk öncelikle bakmamız gereken asteroidin boyutlarıdır. 100 metre çapında bir asteroid eğer dünyaya çarpacak olursa birkaç kilometre çapında bir krater oluşturacaktır ve kraterin oluştuğu alanda bulunan tüm canlılar saniyeler içerisinde buharlaşacaktır. Eğer çarpacak asteroidin boyutları biraz daha büyür ve 200 metre çapına ulaşırsa krater de dolayısıyla daha büyük olacaktır ve çarpmanın etkisiyle de İstanbul büyüklüğünde bir şehir saniyeler içerisinde yok olur. Çarpacak olan asteroidin çapı 300 metre ile 500 metre aralığında bir boyuta ulaştığında 500 kilometre içerisinde bulunan tüm canlılar hayatını anında kaybedecektir. Asteroidin çapı 1 kilometre olursa o zaman 1 milyon kilometre karelik bir alanda bulunan canlıların %40'lık bölümü saniyeler içerisinde, geri kalan %60'lık kısmı ise zaman içerisinde hayatlarına veda edeceklerdir. Eğer dünyaya çarpacak olan asteroidin boyutu 5 kilometre ile 8 kilometre çapında olursa Hayatta kalma şansımız %1'lere kadar inecektir. %1'lik kesimin içinde olup dünyada hayatta kalmayı başarmış olsak bile dünya asla eskisi gibi yaşanabilir bir yer olmayacaktır. Böyle bir durumda %1 içinde olup hayatta kalmak mı mantıklı, yoksa çarpmanın etkisiyle anında ölmek mi mantıklı diye soracak olursanız çarpmanın etkisiyle ölmek çok daha mantıklı görülmektedir. Son olarak dünyaya çarpacak asteroidin boyutu 50 kilometreden büyükse işte o zaman insanlığın sonu geldi demektir. Tabi o zamana kadar başka bir gezegene yerleşmiş değilsek. 29 Nisan 2020 yılında dünyamızın 6.3 kilometre uzaklığından geçecek olan 1998 OR2 isimli asteroidin 4 kilometre çapında olduğunu biliyoruz. Eğer bir şekilde bu asteroid dünyaya çarpacak olursa hayatta kalma şansımızın %1'e yakın olacağı da kesindir. Bu denli büyük yıkıma neden olacak asteroid çarpmalarında peki bizim hiç mi kurtulma şansımız olmayacak? Merak etmeyin, kurtulma şansımız olacak. Ancak asteroidin geldiğini yıllar öncesinden biliyor ve gözlemleyebiliyor olursak, potansiyel bir tehlike oluşturan bir asteroidin geldiğini varsayalım. Bir saniye. Niye varsayıyoruz? Potansiyel tehlike oluşturan 1998 OR2 zaten geliyor. Ama bizim şu anda potansiyel tehlike oluşturmayan ve dünyaya çarpacak olan bir asteroid hakkında konuşmamız gerekiyor. O zaman %100 bilardo topu misali dünyaya çarpacak bir asteroidin dünyaya doğru tam gaz geldiğini varsayalım. Böyle bir durumda hemen aklımıza tüm dünya güçlerini birleştirerek ellerinde bulundurdukları bütün nükleer silahlarla asteroide toplu bir saldırı yapmaları gelir. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Bence mantıklı. Böyle düşünen varsa aranızda sizce de mantıklı. Ancak bilim insanları için mantıklı değil. Çünkü birkaç kilometre çapında olan asteroidi yok etmek için ateşlenmesi gereken nükleer silahların gücünün 100 gigaton olması gerekmekteymiş. Tamam, 100 gigaton gerekiyor. Peki bu 100 gigaton ne kadar güçlü olabilir? Bunu anlayabilmek için tonların, yani bu nükleer tonların sıralamasına bakmamız gerekiyor. Ton, kiloton, megaton, gigaton, teraton, petaton ve egzaton. İşte bu şekilde bir sıralaması var. Bu sıralamayı en iyi şekilde anlayabilmek için de Hiroşima'ya atılan atom bombasının gücü ile karşılaştırmak sanırım bizlere en güzel cevabı verecektir.
Hiroşima'ya atılan atom bombası 20 kilotonluk bir atom bombasıydı. 20 kiloton 0.02 megatona eşittir. 0.02 megaton ise 0.002 gigatona eşittir. Bu da demek oluyor ki 100 gigaton Hiroşima'ya atılan atom bombasından 5 milyon kat daha güçlüdür. O zaman ne duruyoruz? Varsa elimizde o kadar gigaton atalım, ölmekten iyidir. Maalesef atmakla olmuyor. Çünkü ne kadar çok nükleer atarsak atalım, burada asteroidin türü de devreye giriyor. Asteroidin bir de türü mü var? Evet, asteroidin bir de türü var. Taş olan asteroid, taş ve demir karışımı olan asteroid, kondrit asteroid, karbonlu kondrit asteroid ve akondrit asteroid. Taştan oluşan bir asteroidi nükleer saldırıyla parçalara ayırabiliriz. Ancak diğer tür asteroidleri maalesef nükleer atarak parçalayamıyoruz. Ve ne yazıktır ki 10 yıllarca önceden tespit etmemiz gereken asteroidleri de bu uzaklıktan sınıflandıramıyoruz. Sınıflandıramadığımız bu asteroide de nükleer ile saldırmak hiç mantıklı görünmüyor. Ayrıca bilim insanları uzaya yollanan ve uzayda patlatılan bu denli büyük bir nükleer gücün asteroidden çok daha zararlı olabileceğinden de bahsediyorlar. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Elimiz kolumuz bağlı oturup sonumuzu mu bekleyeceğiz? Tabii ki beklemeyeceğiz. Peki ne yapacağız? Biraz önce sizlere bahsetmiş olduğum Yarkovsky etkisini kendi çıkarımız için kullanacağız. En az 10 yıl önceden tespit ettiğimiz tehlike oluşturabilecek asteroide dünya üzerinden yollanacak bir lazer ya da güneş paneli kullanılarak güneş ısısı yansıtılması sonucunda 4 yılda gelen asteroidin yörüngesinin değiştirilebileceğini bilim insanları öngörüyor. Günümüzde bilim insanları dünyamıza bir potansiyel tehlike yaratacak olan tüm asteroidleri gözlem altında tutmaktadırlar. Bu nedenle yıllar öncesinden dünyamıza doğru gelen bir tehlikenin olup olmadığı hakkında bilgi sahibi olabilmekteyiz. Ne şanslıyız ki dünya üzerinde boş işlerle uğraşmayan, bilimle ve insanlık adına bir şeyler yapmak için gecelerini gündüzüne katan insanlar var.